Selamlar, sevgiler. Yeni bir fragman analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Aslında bir önceki yayınlanan fragmanın analizini yapacaktım. Ta ki bugün yeni bir tane daha gelene kadar. Ne kadar çok olduğunu artık siz anlayın. Fragman değil, bölüm istiyoruz diyenleri de duyar gibiyim. O zaman hemen söylüyorum. Globe 11 Ekim Salı günü Türkiye saatiyle gece 1.30'da 5. sezona kaldığı yerden devam edeceğini söyledi. 3. bölüm ile mi yoksa rastgele bir bölüm ile mi yeni sezona başlayacak henüz bilmiyoruz. Hadi fragmana geçelim. Adrien yatarken Marinette, kalkarken Marinette ve diş fırçalarken yine Marinette dediği zamanları da sonunda görebildik. Maalesef biraz geç kaldın Adrien'cim. Tiki'nin bu olaya sevinmesini de anlayabiliyorum. Sonuçta ikisinin de birbirine aşık olduğunu düşünüyorlar ama küçük bir sorun var. Marinette omuzlarındaki bu yükten dolayı aşktan uzaklaşmayı tercih ediyor. Daha sonra Marinette'i Luca'nın yanında görüyoruz. Adrien'in kendisine olan ilgisini ve kafasının karıştığını anlatıyor. Artık garibim Luca da şaşırdı. En sonunda ise Kwamiler Marinette ve Adrien'den mucizeler alıp yeni bir sahip arayışına çıkıyorlar. Görüntülerden de gördüğümüz gibi Kara Kedi Zoe, Uğur Böceği ise tekrardan Ali olacak. Daha önceden paylaşılan bu sahnenin devamını da görmüş olduk. İkisi de beyazlara bürünüyor. Bununla ilgili teorilerinizi de yazmayı unutmayın. Şimdiden merak ediyorum. Fragmanın sonuna doğru geldiğimizde ise Marinette'in artık seni sevmiyorum dediğini duyuyoruz. Bakalım 5. sezonda bizleri neler bekliyor olacak. Güncel tarihler ise şu şekilde. 11 Ekim bilinmeyen yeni bir bölüm, 22 Ekim 3. bölüm Yıkım ve 26 Ekim 4. bölüm Sevinç.